Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kapanmadan sonraki pazardaki ilk videomuzu çekelim dedik. Biraz geç kaldık ama yine de bir çekeceğiz, şöyle bakalım. Şöyle başlayalım bakalım. Selamünaleyküm. Rasim dayı ne istiyorsun bunları?
Hoş geldin. Pintet abi.
Ne istiyorsun bunları?
30 lira oluyor abi.
Tintetler 30 lira dedi arkadaşlar. Plymouth var içinde bir tane, ne istiyorsun ona?
O da aynı para. O da aynı.
O da aynı fiyat. Kafestekiler 30. Bunlara ne istiyorsun horozlara?
Onlar da 30 lira kardeşim. Ferit,
Ne? Seç al 30 mu diyorsun?
Seç, ben al 30.
Seç beğen al 30 arkadaşlar. Bu da mı tintet?
Orada beyazlar tintet, öbürler
Beyazlar tintet, sarılar lokman zaten, onları biliyorsunuz. Mavicilere ne istiyorsun?
Mavici yumurta abi 5 lira tanesi.
Mavici yumurta tanesi 5 lira.
Kuluçka için.
Kuluçkalık mı?
Kuluçkalık abi.
Döllü orijinal mi?
Orijinal döllü.
Orijinal döllü diyor arkadaşlar. Bir numara alalım Rasim abi.
0537 522 78 31.
0537 522 78 31. Arkadaşlar ihtiyacı olanlar varsa hayvanları gösterdik.
Bu numaradan bana ulaşabiliyorlar.
Yani numaradan ulaşabilirler. Yumurta, kuluçkalık yumurta da satıyormuş Rasim abimiz. İlgilenenler irtibata geçer değil mi?
Tabii.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Salih abi, hoş geldin.
Geç bayramımız mübarek olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Yine geldi Çubuklu Yusuf bak. Yine kaliteyi getirdik, zamansız geldi.
Bu sefer bak ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar. Bu mallar boyalı olduğu için tek kapı kümes malı. Bunlar çadır malı değil.
Ha doğru cevap.
Yer malı bunlar.
Ya bak daha gel.
Bak buna garanti veririm yani. Mal da genç. Kaç para istiyoruz bunlara?
Abicim 45 lira.
45 lira mı?
Evet abi.
Yani övdük diye illa mı yükseliyorsun yani?
Yok abi öldük değil yani.
Daha yeni sanki ben 30'lar bir şeyler duyduydum.
<laughs>
<laughs> Atakslar 45 lira arkadaşlar. Şöyle hayvanlar.
Abi %100.
Bunlar büyük ihtimal sezon başında almışlar. İbikleri daha küçük, genç hayvan belli yani. Sadece ataks mı var Hüseyin abi?
Atas var abi ya.
Hep aynı mal herhalde.
Evet hep aynı mal.
İyi bakalım. Bir numara alalım Hüseyin abi.
0531 665 13 13 68 Çubuklu Yusuf.
0531 665 13 68. Çubuklu Yusuf. Gülen yüzüne yeter yani değil mi?
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
<laughs> Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Bunlar o yanda geliyor.
Selamünaleyküm. Usta horozlara ne istiyorsun bunlara? 25. Civcivler ne kadar? Civcivler de 3 lira arkadaşlar şöyle. Bunlar ne civcivi? Ligorin mi? Plymouth mu? Plymouth'lar siyah olmuyor mu ya? Öyle mi diyor? İyi hadi bakalım. 3 liraymış arkadaşlar. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Bak çayı da içittirmedim bak <laughs> videoyu alınca. <laughs> Öyle değil la. Video çekiyorum ya abi. Çayı içemedin şimdi video çekiyorum diye kamerayı uzatınca. Abi ne istiyorsun bunları?
35 lira.
35 lira atak siyah. Kaç haftalık abi bunlar?
15 haftalık.
15 haftalık atak siyah arkadaşlar. İçinde horoz da var. Bazı arkadaşlar atak horozunu arıyorlardı. İhtiyacı olanlar Mümin abiden ulaşabilirler. Dur onu öyle tutmayayım da şöyle göstereyim ben. Şöyle horoz var arkadaşlar içinde. Bir de şurada hindiler var. Arabada da aynısı değil mi abi?
Aynı aynı, hepsi aynı.
Hindilere ne istiyorsun abi?
35 lira.
Bunlar ne kaç haftalık?
45 günlük.
45 günlük.
Ramazan abi.
Hafta olarak da 6 haftalık falan. Aşılar falan hepsi tamam diyor arkadaşlar. Amerikan burozu hindi.
Gramajı olarak ne geliyor daha bunlar?
Ya gramaj olarak 700-800 gram gelir.
700-800 gram gelir. Evet. Bir numara alalım. Mümin abi.
535 823 84 55.
0535 823 84 55. Abi geçmiş bayramımız mübarek olsun. Görüşürüz. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Dede ne yaptın?
İyiyim dedem, sen ne yaptın?
İyi, ne yapalım? Selamünaleyküm.
Selam kardeşim benim.
Sarımsak getirmişsin.
He abi.
Ne istiyorsun dayı bunlara? Tintet.
Tintet 35'er.
Tintet 35'er. Sarımsağın kilosu kaç para?
Sarımsak 20 lira.
Sarımsak 20 lira. Kastamonu bunlar.
Kastamonu.
Bir de bunun Çinli çıkarmışlar, doğru mu?
Var doğru.
Onlar daha ucuz herhalde değil mi?
O 5 lira, 7 lira.
Allah Allah. Ama onun tadı yok ya. Değil mi? Sen bu işleri biliyorsun.
Aldığın an bir ay 100, bir ay içinde bitirdim bitirdim. Bitirmediysen kaldır at çöpe.
Vallahi mi?
Vallahi.
İyi bakalım. Halil amca görüşürüz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş bu.
Aç hayat. Kaç para istiyorsun?
Abi onlara 55 diyorum, yumurtluyor.
55 diyor, yumurtluyor. Tavuk dediğin yumurtlayacak zaten dayı.
Evet bak. 23 haftalık.
23 haftalık mı?
Evet.
Et. Bakıyorum bakıyorum Mehmet abi. Suyunu ne verdim bak. 55 lira. Horozlara ne istiyorsun?
Onlar ama onlar 45 lira abi.
Horozlar da 45 lira arkadaşlar. Genci var. İçinde yaşında olanlar var. Şöyle sasoferikler var.
Sasolar var.
Bunlara ne istiyorsun?
Kardeş bunlara da 35-30 yazıyor.
35-30 yazıyoruz. Burada da şu malın devamı herhalde değil mi Ataksar'ın?
Evet. Evet o malın devamı.
O malın devamı var. Bunlar da 55 lira arkadaşlar. Şöyle.
Evet abi.
Fiyatları duydunuz. İhtiyacı olanlar Hacı abime ulaşabilirler.
Evet abi.
Evet abi. Telefon numarası bekliyorum.
0536 232 17 42.
0536 232 1742 arkadaşlar, ihtiyacı olanlar hayvanların zaten fiyatlarını söyledik. Videoda gördüğünüz gibi hayvanlar, ihtiyacı olanlar Hacı amcaya ulaşıp temin edebilirler değil mi?
Evet.
Hadi kolay gelsin, görüşürüz.
Çok sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın. Selamünaleyküm.
Selam.
İsmail amca ne yaptın?
Hoş geldin.
Ne istiyor mu kellere?
Keller 30 lira.
Keller 30 lira. Orada da keller var. Ne yaptın, malı bitirdin mi?
Mavici var.
Mavici? Ha şunlar. Bırak şey mi onlar? Neydi onlar? Leg var mı? Şunlar. Bunlara ne istiyorsun İsmail amca?
Bunlar da 50 lira.
50 lira. Daha genç değil mi Ferik bunlardan?
15 güne kadar yumurtlar.
İyi maşallah. Bunlar leg var diye geçiyor arkadaşlar. Mavi yumurtacı, doğru mu?
Aynen öyle mavi.
Böyle tepeli mavi yumurtacı. Leg var diye geçiyor. Tanesi 50 liraymış arkadaşlar. Tamam İsmail amca. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne yaptın Kemal abi? Hoş bulduk abi, ne yaptın? Sen nerelerdesin ya? Görünmüyorsun hiç.
Koronadaymış bu.
He?
Koronadaymış içeride.
Öyle mi?
Ya korona olsa çıkardı 15 gün.
Değil mi? Ne yaptın Kemal abi?
İyi vallahi kardeş. Kuş getirdik, tavuk aldık hemen.
Evdeki tavukları mı getirdin? Evdeki tavukları mı getirdin?
Yok bunları onların yanına aldım ya.
İyi. Satıyorsun, satmıyorsun yani.
Yok.
Satmıyorum buraya, sadece öyle koydun yani.
O eskiden idi. Görüntü olsun şöyle dursun. Ya isteyen olursa satarız bize. Bizdekiler 150 milyon.
Satarsın ya. Satarsın. Yeter ki bitimiz kanlansın bizim.
Tabii. Tabii.
Bunlara ne istiyorsun?
Kardeş bunların takımı yine aynı ya. 100'den başlıyor 150. Bugün 500'e bir kuş sattık. Şu alttaki bir tane tek olan var ya.
İyi maşallah. Tek olan?
Şu gök olan var ya bak.
Evet.
Bunu 500'e verdik. Ankara'dan şimdi geldi. Arkadaş pazara dolanıyor.
İyi. İyi maşallah abi.
Var ya iyi kuşlar geliyor pazara.
Bereketli olsun. İyi iyi gelir abi. Sen anlıyor musun bu kuş işinde ya?
Ya işte ince ufak yapıyoruz kardeş işte.
Aynen öyle. Ben anlamıyorum şimdi. Bunların renklerini renklerini söyleyeceğim ama bilmediğim için bir şey diyemiyorum.
Şu mesela şebap.
Şebap.
Aynen öyle. Tek bu erkek.
Tek erkek şebap dedi arkadaşlar.
Şu bozkirli takkalı.
Bozkirli takkalı.
Akkuyruk. Ondan sonra beyazımız zaten var.
Onu biliyorum zaten.
Boz dumanlı.
Boz dumanlı.
Dumanlı akkuyruk. Dumanlı.
Dumanlı akkuyruk var. Dumanlı var.
Bu işi öğreteceğim size ya.
Şu aşağıdakiler gökbenekli mi abi?
Hangisi? O kirli.
Kirli mi? Gök kirli mi oluyor?
Dumanlı kirli var orada.
Ha, dumanlı kirli.
Ya şu dumanlı kirli bak mesela.
O da dumanlı kirli.
Şu kirli. Şu boz dumanlı kirli.
Bir duman. Vay yavrum vay.
Renk çok ya.
Değişik ya. Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeş.
Kolay gelsin, görüşürüz bakalım. Selamünaleyküm.
Hıdır dayı gel bu tarafa. Hıdır dayı biliyorsunuz 15 gün hastaneye götürdüm geldim.
Neyi vardı?
Koronadan yattı.
Orandan mı yattı?
He.
Burada da geçmiş olsun.
Allah Allah yemin ediyorum.
Oğlum ben bir şey olmadı, konuşma.
Bir şey olmadı değil lan, niye saklıyorsun? Herkes oldu dayı. 15 gün götürdüm geldim işte.
Ya olmuşsan da iyileşmişsin de geldin buraya yani.
İşte.
Tamam.
Neyse gel biz konumuza dönelim.
Salih tamam, bir şey dedim yok.
Heh, tamam kızma, gel gel.
Kızmıyor.
Gel bunlara ne istiyorsun, bunlara bir değil.
Onlar 35 lira 40 lira.
Bunlar 35 lira 40 lira. Saso var, Plymouth var.
Evet abi.
Şöyle Hint kırmaları, köy tavukları var.
Ataklarım var, yumurtluyorlar.
100 lira abi tanesi.
Tane 100 lira bunlar sarılar arkadaşlar, kafesin üstü.
Ataklarım var güzel.
Ataksar.
50 lira abi.
50 lira abi.
Ataksar 50'şer lira. Şu
Sasolarım var. 20.
Saso ferikler mi?
Teşekkür ederim.
He şurada sasolar.
Sasolarım var abi.
Bunlara ne istiyorsun?
28 lira, 30 lira abi.
Sasolar 28 lira 30 lira. Horoz var içinde.
Ördekler 50 lira abi.
Ördekler 50 lira diyor arkadaşlar. Şöyle ligori mi tintet mi? Tintet.
Abi kimde?
Ne istiyorsun bunlara dayı?
35 lira abi.
Tintetler 35 lira. Ataksarı zaten söyledik.
Evet.
Değil mi? 50 lira dedik.
Tabii.
Şöyle ataksarı da söyledik arkadaşlar. Horozlar da zaten 50'den başlıyor herhalde.
50, 60.
50-60 değişiyor arkadaşlar.
Hint horozları var abi 150 lira.
Hint horozu 150 lira dedi. Idır dayımız duydunuz.
150 diyorum da sana 100 lira diyorum.
Buyur Salih'ciğim.
Ben niye buyurayım? Numara söyleyeceksiniz.
0544 522 96 06.
<laughs> 0544 522 96 06 arkadaşlar ihtiyacı olanlar Hıdır dayıya.
Tabii canım.
Kemal abi numara alalım mı?
Alo desin. Alo desin.
0537 689 1373.
0537 689 1373. Sanki gök tavuk geldi gibi mi hissettim.
Gür tavuk abi.
Şöyle gök tavuk.
Abi Hıdır dayıya başvurun.
Altında civcivler var arkadaşlar.
Tamam mı?
8 tane mi 7 tane mi civcisi var.
Ne istiyorsun abi buna?
Abi böyle 160 lira olur.
İşin görüldü mü?
Ne?
160 lira olur.
Parayla geziyorsun elinde.
160.
Evet abi.
Kaç tane?
Aa cücüğüm cücüğüm. Aa bunları vereyim.
2, 4, 6, 7 tane civciv var arkadaşlar.
7 tane civciv var.
Akraba.
160 lira. Atak tavuk gürk olmaz demeyin. Atak tavuk gürk olmuş arkadaşlar. Abi kolay gelsin. Hadi sağ olasın. Şöyle tekrardan gidelim. Oradan yeri bu tarafa dönelim.
Arkadaşlar bu arada herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Bayram zamanında video çekemedik. Biraz bizim işler yoğun, atölye vesaire var. Ondan dolayı çekemedik. Çekeceğiz inşallah. Selamünaleyküm. Bir etlikleri soralım bakalım.
50 lira kardeşim.
Etlikler 50 lira. Kaç kilo geliyor Yüksel abi bunlar? 4,5 kilo geliyor. Canlı değil mi? Canlı 4,5. Temizlendi zaten 3-800 falan geliyordur herhalde aşağı yukarı.
Yok. 300 lira.
300 mü gelir? İyi abi. İyi, fiyat değişmemiş Yüksel abi.
Değişmedi bu hafta.
İyi maşallah. Değişmesin ama yeme zam geliyor sürekli de o değişmesin.
Aynen aynen.
Abi görüşürüz, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Salih Bey.
Lokman abi ne yaptın? Ya dur la, bayılacaktım. Nasıl vurdun enseme? Lokman abi ataksa kaç kuruş?
Atak 40 lira, 45 lira, 35 lira.
Ataksa 40 lira, 45 lira, 35 lira. Lokmanlar ne kadar?
35 lira abi.
Lokmanlar 35 lira, tintet mi şunlar?
İntet abi yumurtaya başlamış kılavuzda.
15 çift 25. Çok alırsa yine bir şeyler yap. Ya 10 tane alana bir tane hediye.
Hayvanlar kılavuzda.
La yakala oğlum.
Var var.
Sana bu doğuyor işte, güneş doğuyor.
Etlik yok ama. Olur olur. Ne kadar da Lokman abi?
35 lira olur kılavuzda hayvanlar.
35 lira kılavuzlu hayvanlar diyor. Atak arkalarda mı aynı?
O da 35 lira abicim.
Atak arkalarda 35 lira. Şöyle daha malında devam var arkadaşlar. İhtiyacı olanlar. Lokman abi şimdi bize bir numara verir. Oradan ulaşırsınız.
Evet 0506 853 81 10.
0506 853 81 10 arkadaşlar Lokman Şekerci.
Evet.
Facebook'tan da ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle.
İrtibata geçip istediğiniz hayvan varsa yardımcı olur. Abi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Şöyle gazlar ne kadar?
Gazlarımız Fransız var 200 lira.
He. Fransızlar 200 lira.
Dişi erkeği.
Bozlar arkadaşlar. Boz Fransız G36 diye geçiyor bunlar.
Erkek 200 lira, dişileri 150'şer milyon.
Erkek 200 lira, dişiler 150'şer milyon. Şurada saso tavuklarımız var.
40 lira.
Sasolar 40 lira.
Evet.
İran tavuklarına ne istiyorsun?
İran tavukları ikisi 120 liraya mı satıldı?
İkisi 120 lira satıldı. Sultan tavuğu var şurada bir tane. Aliciğim.
Eşiyle beraber 220 lira.
Eşi nerede hani?
Eş dedim yani ona takım vurduk.
He.
Alıyor burası.
Şunlar yarkalara ne istiyorsunuz kardeş bunlara?
Yarkalara blue astrolop yarkalarımıza.
Blue değil, black.
Bilek.
Blue mavi demek. Black siyah demek.
Bilek. Bilek. Doğru.
Benim tost ekmeğim nerede oğlum?
Doğru söylüyoruz. Bu hayvanlara 45 TL para istiyoruz tanesi.
Tost ekmeğim nerede? Tost ekmeğim. Lafı değiştirme, tost ekmeğim nerede?
Kolay o iş.
Hadi bakalım. Bunlar 45 lira istiyorsunuz. Astro bir arkası arkadaşlar bunlar.
Evet 17 haftalık.
17 haftalık kılavuza yakın bunlar da. Hayvan zaten iriliğinden belli. Atakslara ne istiyorsunuz Ali?
Ataksımız yok.
Şunun içinde var ya birkaç tane.
Nereye gitti? Şey abi.
Bunun içinde birkaç tane var ya.
Onlar değil. Onlar kırma.
Ha, kırma.
Ha? Aynı gider.
Aynı mal. Kaç?
5 lira.
45 lira.
Satıldıkça zamlandırıyoruz.
Satılacaksa zamlandırıyorsun. Gel. Hindilere ne istiyorsun Ali?
Bunları 180 lira para istiyoruz.
180. İçindeki tavuklara ne istiyorsun? Yanında hediye mi onlarda?
Onlar 250 lira olursa yanında hediye veririz canım. Niye vermeyelim?
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Tane kaç para tavukların?
Tane de tavukların 70 lira.
Tane tavuklar 70 lira. Ali bir numara alalım.
0537 798 55 08.
Evet. 798 55 55 08 arkadaşlar, ihtiyacı olanlar biraz önceki tezgahtaki hayvanlardan vesaire buradaki hayvanlardan ihtiyacı olanlar Ali'ye ulaşabilir. Fiyatta yardımcı olur benim adıma verirlerse değil mi?
Salih ben buluruz ya. Normalde 40'a satıyorsak
50 mi dersin? Yavurluğu yaparım diyorsun ha.
yaparım.
Geliyorum yanına.
170 lira abi.
He.
Civcivlerin önündeki yemi alıyor ki civcivlerini koy.
Tokatlarım onu.
Hepsini götürdü vallahi.
İsmail abi gazlara ne istiyorsun?
Sattım dursun onu.
Kaç para Dursun dayı gazlar? 25. Gazlar 25 lira. Linda arkadaşlar. İçinde kırmalar da var. Şöyle tavuklar ispenç var. Bunlara ne istiyorsun dede?
100 lira.
He? 100 lira. Seç beğen al mı? Fark etmiyor fiyatlar. İyi. Sen paranı say hadi. Evet arkadaşlar burası da benim tezgah. Şöyle etik civcivler var. 14-15 günlük oldular hemen hemen. 5 lira vereyim. 14-15 günlük oldular.
2 lira orada sattım 15'e.
Allah. Tut amca. Ne sattın?
Orada dedim 2 tane.
10 lira neyim de aldın mı para?
Aldım aldım. Paralar düştü de neyse dur devam edelim. Yo aldım paraları, sıkıntı yok ya. Arkadaşlar etik civcivlere tane 15 diyoruz. Çiftini 25'e veriyoruz. Cüce koçinleri kesin bu Bedirhan almıştır. Kaç para istiyorsun? 600 lira istiyor. Şurada denizli tavuklar var arkadaşlar. İki tane Bilal amcanın. Bilal amca bunlara ne istiyor? İkisi mi 350? İkisi 350. Şöyle bizim de atak sarkalar var 16 haftalık. Bunları da 35 lira diyoruz. İçinde köy tavuklarımız var siyah arkadaşlar. 4 tane. Biri yatıyor, biri onun arkasında. Şurada hemen kırmızı bikli gördünüz. İki tanesi de bu. Bunlar da 75'er diyoruz, 70'ere vereceğiz. Sasolar da 70 diyoruz arkadaşlar. Hem kesimde uyar. Bırakmalar var. Bırakmalar ne kadar? Bunlar da Bilal amcanın takım 300 lira diyor. Şöyle ördeklerimiz var arkadaşlar. Ördeklere dediğim gibi bayram kampanyası yapmıştık zaten. 8 liradan veriyorduk. Hala aynı fiyattan geçerli. Ördeklerimiz 8 lira. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi ne istiyorsun bunlara?
Abi bunların black motletlerin takımına 400 lira diyor.
Black Motte takım arkadaşlar. Bir tavuk bir horoz.
Yine kokolara da 350 diyor.
400 lira. Şunlar da koko diye geçiyor. Onun tavuğu yok mu?
Maliyet efendim.
Tavuğu ha elindeki mi? Yok.
Tavuk buradaki, onların tavuğu yok. Tavuk şu an kurs. Altına hatta yumurtadan tavuğumuz bu.
Gırk mı oldu? İyi maşallah.
Bilek kokuya ne diyordun abi? Şeye koku bırakma şeye cüceye ne diyordun?
Tane 150 diyelim.
Tane 150 aşağıdakileri. Tamam. Selamünaleyküm. Bu delikanlılara ne istiyorsun Sayın abi?
50 lira.
50 lira. Bunlar?
Onlar 80 lira.
Bunlar da 80 lira arkadaşlar. Köy tavuğu var, saso var içinde. Hint kırması, ataksa Hint kırması bir tavuk da var. Gülk yatar isteyenler olursa. Bir numara alalım abi.
536 860 88 17.
0536 860 88 17 arkadaşlar, ihtiyacı olanlar abime ulaşıp irtibata geçip hayvanları da temin edebilir. Abi kolay gelsin. Abdullah ne yaptın? Kazlara ne istiyorsun?
Pazarda bulardı 50 dedim bunlar.
Bunlar 50, bunlar da 35 mi? Bunlar günlük daha belli. İçinde bir haftalıkları da var. Şunlar da 10 günlük herhalde. Şunlar da günlük arkadaşlar. Bunlar da 2 haftalığın üstünde, doğru mu? Bunlar 50 lira büyükler. Diğerleri de 35 miydi? Şuraya gaz çıkmış bak, onu alıver. İki tane çıkmış oraya. Selamünaleyküm. Tugay ne yaptın? Ne istiyorsun ispeçlere? Takım 300 lira. O da aynı herhalde. Ataksara ne istiyorsun kardeş?
60 lira, 55 lira.
60 lira, 50 lira. Bir tane Viandot. Ne Viandot'tu bu? Blue Splash mi?
Blue Viandot abi. Blue Red Viandot.
Blue Splash değil mi? Blue Red mi? Blue Red ne istiyorsun kardeş ona tavuğa? Tavuğa 150 diyorsun. İki tane de saso var herhalde. Yok köymüş.
Köy abi.
Köylere ne istiyorsun?
50 60.
50-60 arası istiyorum diyor. Tugay bir numara al.
Bizde var. Bizde bin bir çeşidi var.
0541 327 18 çift 0 arkadaşlar, ihtiyacı olanlar Turgay'a ulaşabilirler.
18 çift 0. Telefonumu al, tavuk getir.
Abi kolay gelsin, görüşürüz.
Tavuk ihalesi yapacak şu an.
Şöyle acemi çiftçilere doğru gidelim. Selamünaleyküm. Ne yaptın abi, kolay gelsin, hoş bulduk.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne yapalım?
Kapanmada büyüttük değil mi gazları?
Biraz.
Ne istiyorsun bunlara?
Bunlar 50.
50 lira. Burası da mı aynı?
Fransız G35. Aynı. Bunlar da kırmalarımız. Günlük daha.
Bunlara ne istiyorsun abi?
Bunlar da 35.
Bunlar da 35 lira.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Tamam abi. Numara vermiyoruz. Acemi çiftçilerden mi ulaşıyorlar?
Evet, Acemi çiftçilerden ulaşabilirler.
Tamam arkadaşlar, fiyatları duydunuz, oradan ulaşabilirsiniz. Abi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ ol abi. Mümin abi arıyor. Ne yaptın? Nurettin amca. Efendim Mümin abi. Allah Allah, yanlış aramışımdır abi. Tamam abi, görüşürüz. Nurettin amca yemlere ne istiyor? Bunlar ne yemi? Civciv. Yumurta mı ikisi de? Şu granül civciv, şu da yumurta yemi. Ne fiyatları? He? Yumurta 5, civciv 6 lira arkadaşlar. Görüşürüz Nurettin amca. Şurada hindiler var arkadaşlar. Uğur abinin gölgeye dizmiş. Kendi de gölgeye geçmiş. Çekeyim abi, ne yaptın? Ne istiyorsun bunlara?
Dişiler 170, erkekler 250 arkadaşlar. Kaça kilo geliyor abi aşağı yukarı? Dişiler 6, erkekler 10 kilo canlı ağırlığı var arkadaşlar. İhtiyacı olanlar şöyle, numara senin değil mi Uğur abi? Şuradan numaradan Uğur abi ulaşabilirler. Yerin Kazan'daydı. Kazan'da falan ihtiyacı olanlar varsa ulaşabilirler. Sen ne yaptın abi?
Ne yapayım sen iyi.
Nasıl gidiyor?
Valla bakıyoruz şöyle.
İyi bak bakalım abi.
İyi. Sen ne satıyorsun?
Çekeyim de geliyorum. Tezgah şurada abi. İçeride sasolar var, ördek var. Civciv var, et civciv. Orada deniz tavuğu var üstte bak.
Ha, bir tane var.
İki tane var.
Bir iyi değil.
Ona bir şey diyemem abi. Bilal amcanın mallar. Selamünaleyküm. Kardeş kolay gelsin. Ne istiyorsunuz bunlara?
Abi 50 lira diyoruz ya.
50 lira. Ne bunların cinsleri? Köy mü?
Aynen abi.
Köy bir tane ispenç horoz var. Şöyle bir tane fizan takım var.
Kol torun var tek.
Bir tane gold bırakma horoz var. Şurada ne bunlar?
Köy abi.
Bunlar da mı hep köy? Bunlar da mı 50'şer?
Aynen abi.
Fizan takıma ne istiyorsun?
250 abi.
Fizan takım 250. Golda ne istiyorsunuz?
150.
Gold 150. İyi hadi kolay gelsin, görüşürüz. Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Kolay gelsin abi. Etliklere ne istiyorsun? Maşallah ya. İyi büyütmüşüm bunları.
5,5 kilo geliyor.
İyi maşallah.
100 lira diyor.
100 lira diyorsun.
Ha, baksana bir kaldır da bak bir. Kuzu kadar kuzu.
Abi doğrudur da 100 lira da belki çok ya. Kaç aylık bunlar?
2,5 ay.
2,5 aylık. İyi büyümüşler ya maşallah. Arkadaşlar evet, sattığımız etlik civcivler böyle oluyor işte, değil mi?
Ay dünyayı izleyin. Tabii canım onlar civciv. Ben de attım zaten o civcivleri.
Aynen öyle.
Emre'ye neyi var ya.
Öyle mi?
Çok civciv verdim.
İyi.
Emre görükmüyor bu aralar diyor.
Abi bu ara sette çekimleri oluyor, o yüzden gelemiyor ya. Abi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Civcivlere ne istiyorsunuz Gazlar abla?
Gazlar ne kadar?
25 lira, 40 lira.
25 lira, 40 lira.
45 lira.
Aldın değil mi?
45 lira şurası arkadaşlar. Şu köşedeki 50 liraymış. Bunlar Linda, bunlar G35 mi? 36.
36 kere.
Şurada G35 ile G36 var karışık. Şunlar Linda mı?
Bak burada sana onun
35 mi bunlar? Bunların hepsi 35. Ne bunların fiyatı?
Linda 35 lira.
He, ben de G35, şimdi G35 ile 35 lira karıştı. Arkadaşlar bunlar büyükler Linda. Fiyatları 35 lira. Şimdi düzelttik. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Ne yaptın abi?
Garip ne yapsın bekliyoruz abi.
Hintleri, fizanları getirmişsin. Ne istiyorsun bu yavrulara?
Abi Hitler 3'ü 100 lira.
Hintlerin 3'ü 100 lira. Fizanların çifti 150.
Fizanların da çifti 150 lira abi.
Bir tane de sason var.
Köy abi.
Köy mü? Tamam abi, kolay gelsin bakalım. Şunları senin herhalde. Ne istiyorsunuz bunlara?
25 lira abi.
25'er.
Evet.
Hindilere ne istiyorsun abi?
30 abi.
Hindilere de 30 lira arkadaşlar. Bunlar kaç günlük?
35 gün.
35 günlük. 35 günlük 30 lira. Abi kolay gelsin.
Abla kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne istiyorsunuz bunlara?
25 lira firikler, horozlar 20 lira.
Şunlar mı horoz? Plymouth horozlar 20 lira. Ataks ferikler 25 lira arkadaşlar.
Ben gelecektim, gelemedim.
Emin ne yaptın?
Oldu ama ben de var ya çok kızdım yani.
Efendim?
Ne istiyorsun bunlara?
Ben ne bileyim, ben sen olduğunu bilemedim.
150 lira, 200 lira arkadaki.
Farkı ne?
Ben çıkamadım ya.
Birinin ibiğinden mi kaybediyor?
Hem ibik hem paçası daha iyi onun.
Ha, diğeri daha orijinal, diğeri daha kırma.
Evet.
Öyle mi diyelim?
Evet.
Öndeki 150 lira, arkadaki de 200 lira arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Muhammed sen ne istiyorsun? Muhammed 600 lira ne mi dersin buraya?
Ne 600 abi, 1500 lira.
Bura mı?
<laughs> 750 lira abi takım.
750 lira. Biz gazada çok para ondan sonra biz para isteyince çok para der Muhammed, değil mi Muhammed? Koşunlara ne istiyorsun?
Onlar da abi takım 750 lira.
Takım 750 lira.
Evet.
2 artı 1 blue var. Bir de black motlet mi var?
Götünde yumurta var hepsinin zaten.
Öyle mi? Hepsi yumurtlar durumda yani.
Aynen. Daha yeni sattık.
İyi bakalım. Bir numara ver bakalım.
545 325 26 22.
Evet. 0545 325 26 22 arkadaşlar, ihtiyacı olanlar Brahma var. Cüce koşun var. Şu da gürkten mi çıkardı?
Aynen abi.
Karışık herhalde civcivleri.
Aynen 10 tane bırakma civciv var abi.
10 tane Brahma civciv var. Şunlar da Hint mi?
Bir tane var abi içinde.
Hı.
Hangisi şu?
O da Hint mi? Yok değil.
Hint abi.
Köy.
Hint mi Denizli mi artık bilmiyorum.
Yok yok, köy herhalde. Testere bir çıkmış. Şunlar tavşanları var. Bunlara ne istiyorum? Oy ne güzel yatıyorlar lan bunlar. Mıcır mıcır.
Tavşanlar 50 lira abi.
Tavşanlar 50 lira. Bunları da mı sen yapıyorsun?
Hı?
Bunları da mı sen yapıyorsun?
<laughs> Bunlar satıp kurtulacağım. Yurt dışına gidiyorum ya.
Ne zaman gidiyorsun?
Abi 7. ayın başında Allah izin verirse.
İyi, Allah kolaylık versin bakalım. Hadi görüşürüz kardeşim. İsmail abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ben ne bileyim abi.
Ne istiyorsun abi? Bir çekil ya. Anam.
Yavaş.
<laughs>
Nasıl bir götün varmış? Kaç para abi bunlar?
Bunlara ne istiyorsun abi?
40 lira diyoruz abi.
Ne?
40 lira diyoruz da.
40 lira mı?
Ne vereceğiz ikisini?
Bunlara ne istiyorsun?
Bebeler alıyorum ben.
75.
Bunlara ne istiyorsun?
Hangi 35 lira abi.
35 lira.
Evet.
Şunlar 40 lira, bunlar 35 lira. Abi kolay gelsin. Şöyle sasolara gelelim.
Salih hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi. Sasolar 10 lira mıydı bu? Ömer abi.
Sasolar 10 lira, senin selamınla gelenlere senin dediğin fiyattan veririm ben.
Evet. Benim dediğim fiyat ne olacak?
Sen ne dersin?
Ben ne dersem? Ben demeyeyim abi, sen söyle ya.
Kaç liraymış bunlar?
Eyvallah abi, hakkını helal et.
Emmi. Şu tavşana bakacaktık ya.
Salih'cim senin selamınla gelenlere 9 lira olur.
Kim bakıyor buraya?
Benim selamına gelenlere 10 artı 1 olur yani. 10 tane alana bir tane hediye atarım diyorsun yani.
Olur. Olur.
9 liraya geliyor.
Tabii tabii. İstersen iki de hediye.
Arkadaşlar tane 10 lira. Şöyle sasolar.
Abi tane 10 lira.
Bunlar birinci kan. Saf kan saso arkadaşlar. İhtiyacı olanlar Ömer abiden bir numara alalım.
535 671 27 43.
0535 671 27 43 sürekli getiriyor arkadaşlar.
Bana ulaşamayan sana ulaşsın, senden gönder.
Bana ulaşan, Ömer abi ulaşamazsanız bana ulaşın. Zaten aynı çubukta oturuyoruz. İhtiyacı olanlar irtibata geçsinler, yardımcı oluruz yani fiyatta.
Bunlar birinci kan.
Bunların günlüğünü de getiriyoruz. Bu şekilde olanlar da oluyor, doğru mu?
Evet, doğru. Doğrudur. Hem günlük hem haftalık.
Elimizde büyüğü de olur bazen.
Tabii ki.
Aynen öyle. Abi görüşürüz.
İsteğe göre.
Eyvallah, sağ olasın. Yumurtalara ne istiyorsun?
Yumurtalar tane 1 lira sadece.
Köy?
Köy organik kuluçkalık olmaz.
Kuluçkalık oluyor mu? Olmaz.
Horuz yok içinde.
Anladım. Tamam abi, kolay gelsin.
Yemek.
İyi hadi görüşürüz bakalım.
Allah'a emanet.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şöyle bir geçelim bakalım. Selamünaleyküm. Geliyorum hemen. Kardeş gazlar senin mi? Ne istiyorsun bunlara? Tane 120. Çin gazı var. Çin'de linda kırmaları var bir de arkadaşlar. Şöyle 3 dişi bir erkek herhalde. Doğru mu? 3 dişi bir erkek. Gazlar ihtiyacı olanlar yumurtluyor mu şu an, kestiler mi?
Tek tük atıyorlar.
Tek tük atıyorlar değil mi? Benimkiler de aynı. Benimkiler hatta yumurtlamıyor. Bu sene batacağız herhalde gazdan dolayı. Etliklere ne istiyorsunuz kardeş?
10 lira abi.
10 lira. Kaç haftalık dedin bunlara?
10 gün.
10 günlük değil mi? 10 günlük 10 lira arkadaşlar. Şöyle etlik civciv. Köyler kalmamış. Hep bura etlik herhalde. Bir de atak serka var. Satıyorsunuz bunları?
Aynen abi.
Bunlara ne istiyorsunuz?
35 lira.
Bunlar da 35 lira arkadaşlar. Bunlar da 16 haftalık falan herhalde. 15-16 haftalık. Şöyle etliklere ihtiyacı olanlar arkadaşlara ulaşabilir. Bir numara alalım kardeş.
0535 286 46 çift 0.
0535 286 46 çift 0. İsim neydi?
Yankı Özgen.
Yankı Özgen. Arkadaşlar ihtiyacı olanlar arkadaşa ulaşabilir. Etlik civciv devam var mı?
Var abi.
Günlük falan da satıyorsunuz.
Aynen satıyor.
İhtiyacı olanlar ulaşıp görüşebilir arkadaşlar.
Ufak ya. Bunun
Ne arıyorsun ne? Selamünaleyküm. Ne istiyorsunuz abi bunlara? He? 50. Horoz? Horoz da mı aynı? Horoz da aynı. Abimiz kendi kümesinden getirmiş. Atak tavuklar 50'şer lira arkadaşlar. 4 tavuk var, bir horoz var. Abi kolay gelsin. Şöyle bir de cüce koşun herhalde. Koşun değil mi? Ne istiyorsun abi bunlara?
Anlaşılır, alacağım seni.
Yok abi ben video çekiyorum. Fiyat soruyorlar. Biz de arkada.
YouTuber abi bu.
He, YouTube'a video çekiyoruz. 50'şer lira diyor arkadaşlar. Cüce koşun, biri siyah biri de beyaz zaten videoda gördüğünüz gibi. Abi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bugünkü pazarın da sonuna geldik. Biraz hızlı gittik çünkü kalabalıktı. Hem yetişsin dedim hem de uzun tutmayalım dedim, hani fazla sıkılmayın diye. Bundan sonra yine videolara devam edeceğiz arkadaşlar. Videoları beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanal için de abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Tekrardan herkesin geçmiş Ramazan bayramı mübarek olsun.